Ee, bin sekiz yüz elli yedi yılının sekiz Mart'ında New York'lu kırk bin dokuma işçisi kadın eşit işe eşit ücret, çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve sekiz saatlik iş günü talepleriyle greve çıkmış, tekstil fabrikasını işgal etmişlerdi. Direnişleri sırasında çıkan şüpheli yangında yüz yirmi dokuz kadın yanarak hayatını kaybetti. Bu mücadelede hayatlarını kaybeden kadınların anısına sekiz Mart ilkin bin dokuz yüz on yılında Clara Zetkin ve Rosa Luxemburg önderliğinde ikinci Enternasyonel'e bağlı kadınlar ve ardından bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında da Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Kadınlar Günü olarak ilan edildi. Haklarımız, eşitlik ve özgürlüğümüz için mücadelemizin simgesi, simgesi olan bugün de Türk Tabipleri Birliği Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Kolu olarak meslektaşlarımızın ve tüm kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor. Yaşamın her alanında sürdürdüğümüz mücadelede başarılar diliyoruz. Cinsiyet körü, eşitlikçi olmayan sağlık ve bilim politikalarına son diyoruz. Yüzyıllardan beri kadınların yaşadığı sorunların kaynağının toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve bu eşitsizliği üreten cinsiyetçi politikalar olduğunu biliyoruz. Erkeği kadından üstün ve kadını erkeğe bağımlı kılan ataerkil anlayış ve bu anlayışı temel alan ekonomik ilişkiler sonucu kadınlar yoksullaşmakta, mülkiyetsizleşmektedir. Süregelen bu duruma eklemlenen ve son yıllarda küresel ölçekte etkileri izlenen kapitalizmin krizi ise toplumsal cinsiyete dayalı eşitsizlikleri derinleştirmektedir. Neoliberal politikalara bağlı gelişen ekonomik ve finansal krizler, istihdamın azalması, işsizlik oranlarının artması, yoksullaşma, ekonomik büyümenin yavaşlaması ve sosyal yardımların azalması ile sonuçlanmakta. Bu süreçten kadınlar daha fazla etkilenmekte ve yaşam koşulları daha da kötüleşmektedir. Kriz sırasında işten ilk çıkarılanlar genellikle kadınlar olmakta. Ekonomik güçsüzleşme, kadınların erkeklere olan bağımlılığını artırarak cinsiyet eşitsizliklerini pekiştirmektedir. Kadın emekçilerin ayrımcılık, eşitsizlik, düşük ücret ve güvencesizlik kıskacında çalışma yaşamında var olduğu küresel çalışma yaşamında e, küresel olarak gözlenmektedir. Bugün ülkemizde yaşanan ekonomik krizde doğrudan kadınların çalışma yaşamında so- sosyal haklarına ve sağlığına yönelik bir tehdit olarak karşımıza çıkmaktadır. Kadınlar kriz dönemlerinde hem daha fazla sağlık hizmetine ihtiyaç duydukları hem de fakirleştikleri için sağlık alanındaki krizden de orantısız olarak etkilenmektedir. Sağlık hizmetleri için kaynakların azaltılması, hane halkı gelirine egemen olan erkek aile üyeleri tarafından kız çocukları ve kadınların sağlık ihtiyaçlarının ikincil plana atılmasını beraberinde getirmektedir.
Toplumsal cinsiyet normları aile, okul, işyeri, medya gibi sosyal ortamlarda etkileşim sürecinin içinde öğrenilir ve içselleştirilir. Öğrenilmiş olan bu normlar başta yaşama ve sağlık hakkı olmak üzere kadının sosyal, siyasal, kültürel alandaki insan haklarının önünde bir engeldir. Ancak yine biliyoruz ki toplumsal cinsiyete dayanan roller değişmez, sabit ve sorgulanmaz değildir. Bütün bu nedenlerle dünyada ve ülkemizde kadınların ve erkeklerin toplumsal yaşamın her alanına eşit katılımları anlamına gelen toplumsal cinsiyet eşitliği temel mücadele hedefimizdir. Türkiye'nin bin dokuz yüz seksen beş tarihinde imzaladığı Kadına Karşı Her Türlü Ayrımcılığın Önlenmesi Sözleşmesi olan CEDAW, ayrımcılığı kadınların medeni durumlarına bakılmaksızın ve kadın erkek eşitliğine dayalı olarak politik, ekonomik, sosyal, kültürel, medeni veya diğer alanlardaki insan hakları ve temel özgürlüklerinin tanınmasını, kullanılmasını ve bunlardan yararlanmasını engelleyen, ortadan kaldıran ve bunu amaçlayan ve cinsiyete bağlı olarak yapılan herhangi bir ayrım, mahrumiyet veya kısıtlama olarak tanımlamaktadır. Günümüzde de yaşamın her alanında varlığını sürdüren kadına yönelik ayrımcılığın ortadan kaldırılması için CEDAW Sözleşmesi'nin gerektirdiği tüm eşitlikçi politikalar hayata geçirilmelidir.